YouTube'da çektiğim en önemli Brawl Stars videolarından birine hoş geldiniz arkadaşlar. Gerçekten bu videonun içinde bir tane efsanevi Star açacağız ve başlığı yanlış okumadınız, doğru okudunuz. Gerçekten sıfır kupadan şöyle göstereyim, kırk bin kupaya kadar e, nasıl çıktığımın hepsini ben kaydını aldım, siz bilmiyorsunuz ama ben hepsini teker teker başlattım, kaydını aldım, tarihlerini aldım. Hepsine bu videoda bakacağız ve şu an kupamı görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok uzun e, süre emek verdim, yani otuz dokuz bin dokuz yüz doksana çıktım. Gerçekten bunun şerefine aşağıdan bir like'ını alırım. Gerçekten izlenmelerim son zamanlar düştü. Video he-, atma hevesim de kaçtı gerçekten. Zaten elime çekecek video da kalmadı. Yani, e, nadir videolar olursa çekeceğim artık. Mesela bunun bir, bir tane nadir video ve çok önemli bir video. Çünkü efsanevi sırada açacağız ve kırk bin oluruz gerçekten arkadaşlar. Mem Kopat'a yaklaştık, evet. Bu arada kulübe de gelmeyi unutmayın. Şöyle kulübü de göstereyim. Ee, kulüp etiketi zaten şu şurada var, zaten sol altta var, orada görürsünüz. Oradan videoyu durdurup yaparsınız o zaman. Hemen videoya geçelim. Şu an bir dakika. <laughs> Tam bir şey, e, bir şey baktım da bir şey yok tam. Burada on elmas var. Bak, bu görevleri bu arada tamamlıyorum arkadaşlar. Gerçekten ellinci kademeye kadar geleceğim, bakın şuraya kadar. Yani buraya kadar geleceğim ve şunda videosu gelecek. Bu efsanevi açılım videosu gelecek ve bu videoda da efsanevi açacağız. kırk bin kupadan çok güzel bir e, efsanevi karakter. Leon mu diyeyim, efsanevi. Bilmiyorum aslında, Willow çıksın ya. Vallahi harbiden o Willow'u o kadar istiyorum ki. Çıktığı an bir şey diyeyim mi? Videoyu kapatırım. Yemin ediyorum size. Aniden kapatırım, part ikiye bırakırım. Bıraktırım. Efsane sarı sizin içinden. Bırak Leon Crow sen değil, Willow çıkarsa kapatırım. Neyse o zaman şu an hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Ee, son on kupa kaldı bu arada. on kupayı ben tek hesaplaşmada yapmak istiyorum ve şu an şöyle gördüğünüz gibi Rosa'yı dokuz seviye yapıp altı yüz elliye çıkarttım. A-, ayrıca Colette'de üç yüz kupaydı, onu da dokuz seviye yapıp yedi yüze çıkarttım. Ondan sonra başka ne yaptım? Bir şey diyeyim, gerçekten başka ne yaptım bilmiyorum. Belli'yi üç yüz yaptım. Lola'yı üç yüz doksan iki, Bonnie'yi dört yüz yaptım. Ondan sonra başka bir şey yapmadım ya, öyle kastım yani, düşük olanları kastım ve on kupayı da kimle çıksak lan kırk bine? Hadi Lola ile, Lola'ya çıkalım. Lola'yı çok sevdim, bu kostüm gerçekten çok iyi. Hemen bolluk ve kıtlığa girdik ve güzel bir maç bizi bekliyor. Lan. Lan çok sallanıyorsun ha. Tam bir dakika. Şunu almamız lazım hemen. Şuradan bir kit geldi kiti. Şimdi o görünmez olup üzerime atlayabilir ama kutuları alması benim için çok önemli. Çünkü ha. Allah kahretmesin. Şu an çok kötü oldu bu. Lan ne yapıyor? Şöyle şöyle vurabilir miyiz ona? Aha vuruyorum. Bir dakika arka, onu niye oraya attım biliyor musun? Aha. Gerçekten klonum şu an o kadar iyi ki. Şurada. Lan dur. Daha git, daha git, daha git.
Ya biliyordum ne olacağını. Tamam, sakiniz sakiniz, sıfır kupa, hiçbir şey kaybetmedik. Birinci olursak bu maç bizden. Allah elimden kaçtı ya. Bak bir de dislike atıyor. Neyse, iki tane kutuyu saldı bize, gayet iyi. Sabahtan beri kovalıyorum. Sık. Hadi sık bak. Ha şöyle. Valla alırım ki seni. Bak kaşıma gerçekten ışınlanır yanına alırım bak, dislike atıyor. Hiçbir şekilde sinirlenmiyorum ama. Ya Angelo lan, Hank gibi şöyle doldurup atan karakterleri hiç sevmiyorum. Zaten iki tane var. Hank'le bu var. Şu şer neyse. Bu arada arkadaşlar Brawl Talk geliyor. Son iki gün kaldı. Bugün Perşembe günü. Yarın duyurusu gelecek. Onun e, Brawl Talk'la ilgili hiçbir şey yapmadım çünkü videolarını izliyorum. Onur Bilge'den olsun. Oynamak lazım. Yani Brawl Stars'ın Supercell Make mi? Brawl Stars yardımcılarının bütün videolarını izliyorum. Mesela Lex var ama Lex yabancı olduğu için izlemiyorum. İşte hepsini izliyorum. Yani Brawl Talk'ta ne gelecek? Dinozor karakter gelecek falan diyorlar. İnşallah teorileri doğru tutar. Güzel bir dinozor karakter, efsanevi karakter veya ender karakter, şöyle ücretsiz alabileceğimiz bir karakter gelir. De biz de yani rahat bir şekilde alıp videosunu çekeriz yani. Brawl Talk'un da videosu gelecek bu arada, tekrardan onu da söyleyeyim. İnşallah Brawl Talk'ta güzel geçer diyorum, karlı geçer diyorum. Bu arada dört kişi kaldı şu an. Şu klonumla birlikte şurada kaldım bak, şuradayım. Hadi lan ölsün biri. Valla böyle böyle kupa kasacağız artık. Lan şuradan bir Doug çıkarsa var ya. Pearl. Pearl git. Lan Doug çıkarsa dedim, Doug var. Merhaba Melody. Merhaba Melody. Git. Yes. Ah. Bağırmaya bak bizim Melody'nin. Güzel sekiz kupa geldi şu an, olduk mu olmadık. Olmadım ben de biliyorum ve son iki kupa kaldı. Beşinci olursak olduk hadi. Hadi tam beşinci olacağım hadi. Tam beşinci olacağım. Şimdi altı kişi kalana kadar buradayım. altı kişi kaldığında açacağım videoyu. beş kişi kaldığı şeyini izleyeceğim o zaman, zaten altı kişi kalacak şimdi, on saniye var. Lan dur sakin ol lan, altı kişi direkt kaldı. Bak bir kişi ölsün. Öldürün beni. Öldürün beni. Yes be. Tam kırk bin olacağız. Oyunun sesleri de açık. Olduk değil mi? iki kupa veriyorsun, evet. Güzel arkadaşlar, kırk bin geldi şu an. Bir dakika şunu şuraya alıyorum. Şimdi sesi açacağım. Sesi dinliyoruz. İlk defa şu an bu anı yaşayacağım. kırk bin olacağım. Açıyorum hadi bismillah deyip çıkıyorum. Darısı, e, darısı elli bine. Hadi bakalım. Çıktım. Ve kırk bin. Allah dur. kırk bin. Yes be. Çok güzel duruyor be. kırk bin. Güzel, bir dakika şunu alalım. Ve efsanevi stradesi. Hadi bakalım. Vallahi hadi tam kırk bin şerefine çok güzel bir tane efsanevi stradesi açarsak buradan içinden de çok güzel bir karakter verirsen oyun gerçekten çok iyi olur. Allah'ım lütfen diyorum senden. Çok güzel bir, bir karakter ver lütfen. Karakter ver diyorum. Bismillah deyip bastım. Tam arkadaki çalın sesini duymadık. İçinden altın gelmeyecek. Dur şu an çok heyecanlıyım. Bu efsane sırasını bekliyorum kaç gündür. O zaman hiç bekletmeden üç, iki, bir bastım. Allah kahretsin. Allah senin gibi stratejinin belasını versin. Vallahi hiç demek istemezdim. Yıldız gücü çıktım. Ha ben zaten bunu kullanıyorum. Hayatta onu kullanmam. Tamam lan, hiçbir zaman artık onu kullanmayacağım. Artık hep kendi kullandığımı kullanacağım. Vallahi Vallahi bir kostüm bekliyordum. Şöyle bir yetmiş dokuz taşlık falan. Hani ol-, olmasa da olur yani. Şu bir seviye karakter sekiz bite bile şuradan kostüm gelse iki bin yedi yüz ellilik beş binlik P M falan. Yani gelse yine mutlu olurdum da. Ya yıldız gücü nedir ya? Hiç hiç olmadı ya. kırk bin olduk ama hiç tadını alamadım şu an. Neyse arkadaşlar, önümüzde zaten daha burada bir tane daha efsanevi serisi var. Artık bundan bir şeyler çıkacağız. Kaç gün sonra gelecek onun videosu? bir, bir dakika şunu saymaya. bir, iki, üç, dört. Evet. dört gün sonra, yani bugün ne? Bugün Perşembe günü, Perşembeden sonra dört gün sonra e, efsanevi serisinin videosu da gelecek ve şu an tabii video bu kadar olmayacak. kırk bin olduk ama şöyle bir dakika, şu bir şuradan bakalım lan, dur çek şunu. Şuradan bakalım, evet kırk bin Metehan G Y T duruyor burada. Ve arkadaşlar şöyle bir şey göstereceğim. En alttaki şu hesabı görüyor musunuz? Bakın. Bu Metehan Y-, bunu görüyor musunuz? Bak bu benim hesabım. Hatta size şöyle kanıtlayayım. Evet. Giriyor. Giriyor. Arkadaşlar. Hileli Brawl Stars'a giriyoruz şu an. Evet, arkası böyle. Ve evet geldi. Dur dur dur. E şöyle gördüğünüz gibi. Evet bak bu hesaptayım. Şu da benim. Yani başka bir hesaptan geldim. Böyle kırk bini kendim burada görebiliyorum. Bu da işte benim diğer bir hesabım, altı yüz elli dört kupalık. Bunu da böyle kendi kulübüme almıştım. Buradan da böyle ilerliyorum, kasıyorum. Yine sekiz kupa sekiz kupa bir şeyler yapıyoruz. Bundan da işte mega kumbara falan yardımcı oluyorum. Şimdi o zaman onu bunu geçelim arkadaşlar. Ee, aldığım kayıtların ilkine gidiyoruz hadi.
Şimdi bakın benim ilk sıfır kupadan kastım şey. Şöyle e, en altlara doğru çekersek benim videolarımı şöyle bir video şöyle karşınıza çıkacak ve e, nerede o bakalım video? Bu değil, bu değil, bu değil. Benim bu hesapta ilk videom. Ha şu. E, bu benim bu hesaptaki ilk videom. Şöyle bakalım burada işte merhaba arkadaşlar falan diyorum ve gördüğünüz gibi bu hesap ha bu arada arkadaşlar bu kırk bin olduğum hesap. Gördüğünüz gibi burada kupamı bin dokuz yüz otuz dörtte ismim Metehan G, yani ismim Metehan G Y T değil. İsmim burada çok daha farklı ve yanında Oğuz var. Onunla birlikte sıra desi açmıştık altlardan üç tane falan. Yani bu da ilk videolarımdan bir tanesi ve gördüğünüz gibi bin dokuz yüz kupayım da yani bu kadar değil bu arada, böyle artık yirmi binden başlıyoruz. Böyle yirmi bin, yirmi bir bin, yirmi iki bin hepsinin kaydını aldım ve gidip bir izleyelim bakalım. O arkadaşlar bak şöyle bir video buldum. Bak on bir bin kupayım ve hesabı şöyle gösteriyorum. Bakın daha aa, kromatik karakterler var da. Oha bak benim Meg'im otuz iki kupa filan. Sonra maçta atıyormuşum burada. Aga. Lan benim hesabım çok eski haller bak on bir bin kupa, bak bunu da bulduğum iyi oldu. Neyse devam edelim. Hadi. Lan bu ne? Ve arkadaşlar ilk kaydımız sekiz bitten geliyor. sekiz bitte yedi kupa kasmışım. Çıkmışım ve kaç oluyorum? Evet on yedi bin kupa olmuşum burada mesela. Bak yüz yirmi altı tane hesabı görüyorsun. İsmi Metehan G. Gerçekten bu da iyi ve diğer kayıt Minecraft kaydı falan bayağı bir kayıt var. Hemen üstüne kayda tıklayıp şöyle izlediğimizde bir dakika video dedim evet. E, burada Sam'den çıkıyorum ve evet şimdi de on sekiz bin oluyorum ve tekrardan buradan çıkalım bakalım. E, on sekizden sonra bu Minecraft e, on bir şeylik burada tam bir tane daha var, on bir saniyelik bir tane video. Burada sanırım yirmi bin mi? Hayır pardon on dokuz bin kupa oluyorum burada da. Ve yirmi bin kupa olduğum videosu arkadaşlar YouTube'da. Onu da izleyebilirsiniz. YouTube'dan da yirmi bin kupa oldum diye bir tane video atmıştım. yirmi bin kupayı orada oluyorum ve bu da yirmi bir bin kupa olduğumun şeyi. Aa yok yirmi bir bin de yok. Bu yirmi iki bin oluyorum. Burada gördüğünüz gibi Ozan var, Oğuz var. Sağ yukarıda bir tane ünlem işareti var, onu görmedim ama. Neyse tamam devam edelim. Hangisi şu mu? Evet bu, bu sanırım. Bundan ne çıkıyor? Lan dur. Bu değil. Bu değil. Heh dur bu şimdi. Açtım. <laughs> Sarı değişiyle geliyor karşımıza. Ha desans gelmiş. Güç puanı tamam hadi bakalım. Kaç oluyorum burada? yirmi dört bin kupayla bak burada oğlum gördüğünüz gibi ismim yok ve Star two'un sezonundayım. Star two'un sezonunda işte kit falan gelmiş o sezonda. Burada kırk altı saniyelik başka bir video var. O değil, burada sekiz saniyelik var. Evet burada bir tane Griff var bakalım. Griff de galiba yine aynı şekilde. Evet yirmi altı bin kupayı da burada böyle bu şekilde oluyorum. Yani yirmi altı bin kupada gerçekten çok fena bir şey rakam. Evet yine bir kayıt buldum, bir dakika. Evet kayıtta mıyım diye burada kontrol ediyorum. Çıkıyorum ve on iki kupa karakten tam yirmi yedi bin kupa oluyorum. Gerçekten çok iyi ya.
Evet, bir dakika. He, bu, evet burada bir tane daha buldum. Şöyle sesi bir kısayım bakalım. Bakayım. Evet, burada Chester'la. Aa, Chester'ım şuna bak. Aa, otuz iki bin oluyorum direkt burada. Bir şey diyeyim mi? Bu da çok iyi ha. Ben bu kaydı çok severim. Burada bir tane daha var sekiz saniyelik. Bu, buna bakalım bu neymiş. Squeak var. otuz üç bininde alıyorum burada ve yukarı gördüğünüz gibi aşamalı yol gelmiş. otuz üç binde burada alıyorum. Şurada yedi saniyelik bir tane daha video var. Ee, Angelo ile birlikte çıkış yapıyorum ve otuz dört bin gerçekten biner biner biner. Acaba kaç güne kasmışım ya, keşke oraya çekseydim. Aha, bir dakika. Burada çok fazla bakış olacak, evet. otuz altı bin olmuşum kırk iki kupayla Albay Raf'la kasmışım gerçekten. Gayet iyi olmuş o da ve burada bir tane daha var. Poco ile birlikte çıkışımı yapıyorum. yüz kupa akıyor. Nasıl hesapladıysam tam otuz yedi bin kupayı da görmüşüm yani, iyi. Evet, yeni bir tane daha kaydımız. Belle ile birlikte üç kupa alıyorum ve kaç kupanın kaydı bu? otuz dokuz bin kupanın kaydını alıyorum ve bu da son kayıt olarak burada kalıyor. Arkadaşlar bakın size ne göstereceğim. Neyin kaydını almışım. Hadi izleyelim. Bir dakika. <laughs> Aa. Ay, vallahi daha dayanamayacağım, dur. <coughs> E, teyze, hmm, hayırlı işler, akşama dökülür dişler. Niye gösterdim hiçbir şekilde bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum ama millet kafayı yemiş, ne yapıyorlarsa bilmiyorum. Ve tekrardan kırk bin kupa gerçekten güzel oldu. Efsanevi açtık. Bir karakter bekliyordum ama olmayacak. Yani olmadı ama şuradan olacak yani, buradaki efsaneviler olur. Bu arada benim şu günlük stratejilerinden efsanevi yazmıştı. İçinden Pam tatile çıktı. Onu da şimdiden göstermiş olayım. Yine oradaki efsaneviden bir karakter bekliyorum ve e, sanırım bir dahaki video o olacak. Bir dahaki video Brawl Talk videosu. İki gün sonra Brawl Talk videosu. Ondan iki gün sonra da Brawl Pass'i tamamladığım videosu sizlerle olacaktır. O zaman sizleri çok seviyorum. Aşağıdan bol bol like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.